Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Prototype iki oynuyoruz. İlk bölümüyle karşınızdayım. James Heller, Sergeant. Evet, askeri şeydeymiştik biz. Askerdeymiştik. Güzel, herkes... Uuu, karımız ölmüş. Kızımız da ölmüş. Mercer virüsü tarafından öldürülmüşler. Oo. Travma geçirmişiz. Stresliymişiz. Uuu, bayağı bildiğiniz. Bizi kovmuşlar galiba. Biz askeriz galiba şu an, he? Asker değil, bildiğiniz komutanlarıyız bunların. Beyler artistik yapmayın. Bayağı da baba yiğit bir adam abi, görüyorsunuz.
Ninja three three, this is Shogun. How copy?
Şakın, şakınız biz.
Ballista one one is Oscar Mike. E T A two minutes. Maintain present course.
Şehir bayağı yıkılmış falan abi. Zombi virüsü yine galiba, klasik.
Why are we even here? We're supposed to be peacekeepers, handling civilians and shit. Give this red zone bullshit to fucking Blackwatch.
<laughs>
Shit. You want to leave a patrol mission up to those fucking baby killers?
Oğlum sakin olun.
They just as soon blow this city to kingdom come.
Yeah, yeah, I heard that, man.
Komutanınız varken konuşmayın. Ananın? Oo, tankı yıktılar abi. Kim fırlattı oğlum onu? Bismillah. Görüntüler parça parça geliyor. Aha. Saçma salak şeyler havalarda uçuşuyor yine. Bayağı bildiğiniz efsane bir oyun. Zombili, yemeli, içmeli, kırmalı, vurmalı, öldürmeli, parçalamalı. Her şeyli bir oyun yani. Kalk bakalım Sergeant. Neydi bizim adımız da? James Heller. Heller Heller. Askerlerimiz ölmüş lan. Oo, o ne? Squad parçalandı baba. Radio check. Öldük oğlum, öldük. Ver ver ver.
Shogun, this is Ninja three three.
Copy three three. What's your squad status?
Öldüler baba.
Verifying.
Pert. Öldük oğlum, öldük. Ananın <laughs> o ne lan? Adam uçuyor abi. Tövbe estağfurullah. Onun dalgasıyla ben yıkıldım. Öyle mi? İlginç.
Holy shit.
Yan bastık Osman.
Alex Mercer.
Alex Mercer.
Alex Mer... Oh, shit. Red Crown, we've got Alex Mercer in R Z three four.
Aynen.
Alex Mercer is in the A O. R Z three four. We are awaiting your command.
Alex Mercer burada baba.
Ninja three three, this is Red Crown. We're sending reinforcements to your location.
Oo.
Do not pursue Mercer. Repeat.
Red Crown, be advised.
Tamam.
I'm not in fucking Blackwatch.
Koş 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 koş. Kestik. Vallahi öl- öldü. Yemin etmeyeyim de öldü mü?
What the?
Bu niye ölmüyor lan? Baba sen niye ölmedin? <laughs> Boğazını kestim ben. Baba ölmen lazımdı ya, kusura bakma da. Ha, ölseydin iyi olurdu. İlginç bir adam. Kabul edin. Not mu bıraktı bize? <laughs> Mektup bıraktı. Aşığımız mısın? Kızımızın resmi. Dövüşelim dö İyi de abi ben buna bıçak sokuyorum da adamın umurunda değil. Bu ne lan? Bir şey söyleyeceğim baba, sen nesin ya? <laughs> Sokuyorum sokuyorum giriyor giriyor çıkıyor. Dövüşmeyelim bence Heller. Bu bizi yani öldürür.
What else you got?
Başka neyin var bakayım? Dur göstereyim neyin var.
The hell is this punk up to?
Gel bakalım. Koşamıyoruz galiba. Sadece bu kadar yavaş hareket ediyor. Geliyorum bekle James. Pardon James benim. Alex Mercer bekle canım. Ananın. Tövbe estağfurullah, bu ne lan? Bekle baba bekle.
What? You think I won't follow you in there?
He, seni orada takip etmeyeceğim mi sanıyorsun? Geliyorum. Sıçtığın yere kadar kovalayacağım. Alex Mercer. Hani askerler nerede? Gelmediler. Geleceğiz dediler, gelmediler. Oğlum geleceğim diyorsunuz, gelmiyorsunuz lan. Ayıp oluyor. Hello please yapma. Asker. Asker ben komutanım, tamam sakin ol. Ananı <laughs> o ne oğlum?
Shit.
O ne? Abi o ne lan? Abu adamın bacakları kaldı. İğrenç. Cidden iğrenç ama. Harbiden iğrenç. Adamın sadece bir dakika bacaklarına bakayım. Aslında alsak iyi olur la. Yedek bacak lazım olur.
Mercer!
Mercer bekle.
Don't you run from me!
Kaçma lan benden. Gerçi benden kaçıyormuş gibi görünmüyor hiç. Hah geldi desek geldi. Yandın şimdi Mercer. Bunlar seni öldürecek. Ee? Oha. <laughs> Black Watch'muş ha. Al. Kırmızı bölgeyi aşıyorsun diyor. Geri zekalı, siz de bir şey yapamıyorsunuz. Ananın. Yine geliyor. Yine geliyor valla. Dayı sen nesin ya?
You done running?
Tamam tamam tamam. Sıçtık Cafer bez getirin Türkçesi bu işte. İşte buradan esinlenilmiş o laf. Bu bayağı bildiğiniz sıçtık Cafer pozisyonu şu an. Koş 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 koş. Koş. Küfür ediyor bir yandan da. <laughs> Ulan Heller. Oğlum bu ne lan? Süpürge gibi. Koş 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 koş. Heller vallahi öldürecek bizi.
Çok ilginç bir pozisyondayız şu an, evet. Aha tamam, yırttık. Allah Allah. İyi giremiyor, tamam. Yalnız bunlar ondan emir alıyor değil mi Alex Mercer'dan?
How's a virus make something like that?
Oo tamam geldi, bizimki geldi. Bizim dogi geldi. Saldır saldır saldır. Saldır saldır. Saldır, kes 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 kes. Kes kes, ağzına ağzına vur. Vur ağzına ağzına vur. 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 Oo. Şimdi virüs bana da bulaştı değil mi? Maalesef.
Off of me!
Kandan geçmiyor mu lan bu? Pardon, o başka bir şeydi.
Bitch.
O AIDS'ti, evet, karıştırdık şu an. Bu siyah beyazlar galiba bir hafıza tanımlaması gibi bir şey. Gel buraya. Çektim kılıcı vallahi. Bu adam da pek ölecek gibi durmuyor ama. O <laughs> abi pıtır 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 pıtır. Elmaya saplıyormuş gibi. Adamın da pek umurunda değil. Alex Mercer yapma. Ne yapıyor lan? İçime ne soktu beni? Baba ne verdin bana? Bana da mı virüsten transfer etti? Yok be, yapmamıştır. Ulan kıvranıyor solucan gibi. O ne oğlum, içimize bir şey girdi. Ama iyi, ölümsüz olacağız değil mi? Tabi tabi. İşte böyle girdi. Virüs böyle giriyor beyler. Doktor bey. Doktor bey ne yapıyorsunuz efendim? Oğlum beni kesip biçiyorlar lan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Doktor bey ne yapıyor? Au, ne yapıyoruz lan? Abi ne yapıyor? Götümden başımdan kan çıkıyor.
No man should have survived this. His system is flooded with the virus.
Hiç kimse bundan, evet.
Which is why you're going to run these experiments, Doctor.
And if you don't like the results, Colonel Rooks, then what?
Allah Allah.
Heller is Gentek property now. Things go sour, you burn the room.
Burn the... No, absolutely not.
Oha.
This specimen is priceless.
The Colonel said burn it. That's what you're gonna do.
Oğlum nereye yakınız odayı odayı? Sakin olun lan. Test edeceklermiş bizi. Peki edin bakalım. Bayağı bildiğiniz kobay oldum şu an. Guinea pig gibi hissediyorum kendimi. Aha serbest bıraktılar. Hadi bakalım.
Something simple at first. A mere survival stimulus.
What?
Neredeyim lan ben?
Where am I? What the fuck is this?
Sal baba, sal baba. Heh, zombiler. Zombicikler. Küçük zombiler. Bayılırım küçük zombilere. Bunlar pek küçük bir zombi değil ama olsun. Hadi bismillah. Ben önceliklerimi bilen bir adamım. Vaa. Oha.
Let me out of here!
Ulan ne çeşit bir tekme atıyoruz öyle.
Have what you need, Doctor Koenig? Colonel, please, we must learn all we can about the subject.
Şunu al fırlat, şunu al fırlat. Ya da şunlardan fırlat.
Hey, I can hear you!
Oo, <laughs> oğlum çıktıydın işte lan ne güzel. Camı kırsana. Salıyorlar vallahi.
My God.
Ginepi'ye çevirdiler bizi iyice. Hadi bakalım.
The raw data we're collecting here is like nothing I've ever seen before.
Oo. Baba vur baba. Nasıl hiçbir şey gördüğüne benzemiyor lan?
I'm gonna kill you when I get out of here!
Oğlum bir virüsü siz yaratmıyor muydunuz zaten?
Hey! You hear me?
Ölümsüzlüğü bulmuşlar kazayla, haberleri yok abi.
He's too dangerous. Burn him. Roach, you can't.
Yakın mı?
He's far too valuable. You're out of order, Koenig.
Oha.
Lieutenant Riley, hit the switch.
Yakacaklar bizi oğlum.
Burn order given per Colonel Douglas Rooks, oh two twenty-three hours.
Korktular bizden, yakacaklar bizi. Ben yanmam. Yanarım herhalde, bilmiyorum ki. Yanma var mı onu da bilmiyorum. Vallahi yakıyorlar.
Get cleanup and recovery in there. Make sure he's dead. Damn you, Colonel, this is no place for your brand of barbarism.
Öldük mü?
Don't get sanctimonious with me, you fucking fool.
Oha.
I've read your experiment reports.
Bunlar galiba Black Watch askerleri. Ulan silah öyle bakılır mı? Geri zekalılar. Gözlerinde dürbün varken silaha bakıyorlar. Silahın dürbününe öyle bakılır mı?
No signs of life, sir.
Öldük mü?
Make sure I don't need another Mercer running around.
<laughs> İkinci Mercer istemiyormuş, tamam.
Yes, sir.
Ha tamam tamam, sıçtınız. Ne diyor? Siyaha dönüyor diyor. Canın azaldığı zaman. Gel buraya gel gel. Gel canım gel. Gel bir yiyelim seni. Vur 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 vur. Oh. Oha.
Incredible. It healed him.
İyileştirdi beni.
Oh, shit. What the fuck did he do to me?
Adamı yedim lan. Gel buraya gel. Sevdim sevdim sevdim. Vallahi adam yiyorum vallahi. Oh.
Riley, keep burning him.
Gel buraya gel.
Gladly, sir. Heller, eat them. Eat them to survive.
Oh, ye de kurtul onlardan diyor. <laughs> Doktor da beni savunuyor.
All non-essential personnel evacuate. I need a perimeter defense on this building.
Gel buraya gel.
Roger, Colonel. Rattler one one is on
Gel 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 gel.
That's my cue to leave.
Vuralım vuralım vuralım.
There we go. One more. One more. Fight through this, freak.
Şunu alalım. <laughs> Adam coştu abi.
You're gonna pay for this.
Size bunu ödeteceğim vallahi.
Shit. Shit! The bird controls are dead.
Canavar gibiyim hocam.
You guard that control room, Lieutenant. Oh, don't you worry. He's not getting out this way.
Çıkamıyor mu? Emin misiniz hocam? Siz çıkamıyor falan diyorsunuz da benim kalbimi kırıyorsunuz bak.
Shit.
Bak emin olmadan bir şey demeyin yani.
Fucking come up.
Merhaba canım. Merhaba merhaba. Gel buraya gel. Çıktık vallahi. Demek ki çıkılıyormuş bak. Öyle çok güvenmeyeceksiniz mekanınıza.
Geliyorlar vallahi, peşimizdeler. Biz de sanırım Alex Mercer'a döndük. İkinci Mercer.
What the hell?
Ne yapıyorsun lan?
What the hell is this?
Ne lan bu harbiden?
It's what you're meant for.
Aynen.
It's why I chose you.
Beni seçmiş.
What the fuck did you do to me?
Ne yaptın lan bana?
I gave you the Mercer virus.
Oo.
That's what they call it, right?
Aynen.
The same virus two years in a row. And the same Blackwatch here to save New York.
Allah Allah.
Wake up, Heller. This is no viral outbreak. This is a bioweapons test.
Oha.
Designed by Gentek. Controlled by Blackwatch. And blamed on me. This peon here is gonna prove it to you. James Heller, meet Blackwatch Lieutenant Mark Simon.
<laughs> Adam biraz psikopat, evet.
Let it happen.
Aha.
Let it come to you.
Ne yapıyor lan?
Let the truth sink in.
Oo. Adamın hafızasına giriyoruz. Yok artık.
Mercer's interference with the New York detonation was bad enough. He cannot remain at large.
Oğlum bayağı bildiğiniz biyolojik silah yapmaya çalışmışlar.
Oh, you afraid he might fuck things up even more? I was on the Gentek team that developed that virus, Simon, in nineteen sixty-four.
Sıçmışlar, Mercer olmuş yani. Olay bu. Mercer çıkmış.
I will not see my life's work ruined.
Sıçınca bu çıkıyor diyor. Gerizekalılar kendi elleriyle ölüm hazırlamışlar abi. Aha.
What the hell was that?
Bu neydi lan?
Every living thing you consume makes you stronger.
Aa.
You take their shapes, and you take their memories.
I've heard you talking. I've seen your weird virus shit. But I haven't seen nothing that'll make me believe you over them.
No? They cut you, Heller. They put you in a cage with fifty starving infected, and then they tried to burn you alive.
Yaptılar evet, haklısın baba. Yakmaya çalıştılar aynen.
I didn't release the virus.
Allah razı olsun.
And I didn't kill your wife and kid.
Allah Allah.
So what do you want?
Ne istiyorsun?
You want to fight them?
I want to destroy them. Blackwatch and Gentek and their virus.
Oo.
And I want your help.
Mantıklı.
But there's something you need to do first. Gentek's been experimenting with the virus, making all kinds of infected creatures. You need that D N A. When you're ready, I'll find you.
Tamam baba.
And for God's sake, man, put some fucking clothes on.
<laughs> Tamam. Haklısın, böyle gezmek saçma oldu. Oo, beladan elbise de çıkartabiliyorsun. Bayağı bildiğiniz virüs de faydalı bir virüsmüş. Bulunmaz Hint kumaşı gibi bir virüs verdiler bana şu an. Sevdim bu virüsü. <laughs> Bir virüsü seveceğim hiç aklıma gelmezdi.
Around looking for something, and, and it's not us, man.
They're not looking for us at all, so...
Aha, Black Watch'un köpekleri. Tarayıp içeri alıyorlar öyle mi? Vay be. Virüsleri öldürüyorlar. Sığınma alanıymış. Sığınmacılar burada yaşıyor. Çekilin gençler.
This shit ain't causing me no problems, man. People feel scared, they want some security.
Oğlum insanlara ne yapmışlar lan? Hadi bismillah.
Son of a... Viper, this is two five. I got artists in grid one nine.
Aha.
Copy two five, S O P, over. Roger that, Viper.
Tutukluyorlar adamları.
Okay, assfucks, knees on the line. Papers are mine. Come on. Captain, this place reeks. Permission to disinfect. Yep, I come to that. Hey, where are you going?
Ne yapayım baba lan? Size bakıyordum.
Hey, hey, are you hard of hearing? I said knees on the line, bro.
Zor duyuyorum aynen. Gel buraya gel. Ben sana bro'yu göstereceğim gel. Hep vuracağız mı? Bak sana bak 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 bak. Al sana bro. Hayırdır? Tamam. Gel buraya gel. Sen kimsin lan? Sen kime bro diyorsun oğlum? Senin haddine mi lan bana bro demek? Aha. Gel gel sen de gel baba. Helikopterleriniz de gelin.
Shit.
Yok ya da gelmeyin.
Some cover.
Masumlar da yiyebiliyoruz evet. Yaşasın masumları yemek köyü. Yaşasın. Baba gelin şöyle bir iki tane yemek lazım bize de. Şöyle atlaya atlaya. Switch. Tamamdır.
God damn, this is gonna come in handy.
Oo. Bayağı işe yarayacak bu.
All right, I should get to higher ground. Find out where I am.
Tamam. Nerede olduğumuza bir bakalım. Bayağı bildiğiniz robotik, yarı robotik, yarı insantik, yarı mekanik. Her alt var.
Wait a minute. I know this neighborhood. That's my church.
Biliyor musun burayı?
Wonder if Father Guerra's in. Sure could use some spiritual advice right about now.
Selamünaleyküm baba. Tanrı'nın adamı babacığım. Closed, kapanmış. Niye? Selam baba. Baba korkma baba. <laughs> Tövbe estağfurullah. Korkma tamam baba.
Father, I'm not gonna hurt you.
Merhaba babacığım.
James?
Benim benim. James.
This was... That is quite a story. But I don't know why you've come to me.
I came to you because you know things, Father. You hear things. I came to you because I need your help.
Yardıma ihtiyacımız var baba. Çok fena sıçtık.
Yeah. I heard a lot of things. Most of it bad. The infection. It just swept everyone away.
Bayağı şehri mehri mahvetmişler evet. Haklısınız.
I tried to help. I, I did everything. But then there was Blackwatch.
Gel baba gel. Sakin ol.
What did they do?
Ne yaptılar lan?
Rounded up the healthy, put them in camps, gave them the disease, put them in cages with the monsters.
Oha. Yok artık.
Some old friends and I, we, we tried to get them out, but, but they caught us.
He. Oha.
And you do not fuck with Blackwatch.
I'll be happy to prove you wrong.
Bekle babacığım, sana kanıtlayacakmış. Ne kanıtlayacağız hiçbir fikrim yok. Bir şeyler kanıtlayacağız baba.
If what Mercer says is true, I need to look into Gentek and Blackwatch.
Evet. Who is in charge around here?
Who's in charge around here?
Vallahi bilmiyorum, bakalım.
Fine. I don't know names, but I know there are two commanders at the hospital.
İki tane komutan varmış.
They turned it into a command post. James, please, don't cause any trouble.
Olur mu baba?
Father, if Blackwatch made the virus, then they killed Maya and Colette.
Bela olmaz olur mu?
What would you do?
Aynen, karımla şeyimi çocuğumu öldürürler.
You tell me that.
Be careful.
Eyvallah baba. Bana böyle destekçi ol. He, ne yapacaksın?
Ah, what the hell was that?
Vision vision canım, ben bunları biliyorum.
Am I fucking seeing things now?
Kasma fazla. Görebiliyorsun evet. Komutan bu işte.
Oh man.
Gözüme kestirdim.
Fuck is happening to me now?
Abi her türlü organını görüyoruz. Bir tek diğer organı göremiyoruz. Malum organı göremiyorsunuz evet.
Son of a bitch. That's the guy I'm looking for.
Yakaladım seni ibne. Gel buraya.
I've got viral sonar.
Viral Sonar. Güzel isim oldu evet. Viral Sonar. Tamam öğretiyorsun, anladım. Q'ya basıyoruz. Bir dalga gönderiyor. Tamam. Dalga çarpıyor bizim hedefimize, geri geliyor. Basit, tamam anladık. Daire şeklinde evet. Tamam tamam, bunlar basit eğitimler. Bunları biliyorum. Şimdi direkt çatıya mı uçacağım? Hadi bismillah. Geliyorum baba. Selamun aleyküm. Merhaba komutanım. Merhaba komutanım. Şunları bir yiyelim önce. Gel buraya gel. Baba komutan nerede? Heh. Gel buraya komutan. Gel gel, kafayı vura vura. <laughs> Allah. Yuttuk yine birini. Sürekli hafıza geliyor anladığım kadarıyla. Sürekli hafıza geliyor.
What's on your mind, Riley?
It's Doctor Koenig. All that sympathy he showed Heller, it was unprofessional and a little sickening.
Be that as it may, this is not the topic we discuss in front of the men.
Shit. Williams! The fuck you doing in the command center?
Aha.
Get back to your post!
Coştular valla. İlginç bir hafıza hatırlama yöntemi.
Koenig, that's that old ass Gentek guy that was doing tests on me back in the lab.
Gel buraya gel. Gel bakayım gel.
I'll deal with him later.
Sizi de öldürelim.
First, I gotta lose these assholes.
Hepiniz yiyecek değiliz ya, gelin buraya. Gel baba. Yiyelim seni. Şunu da yiyelim. Yok durma murma yok, öyle şeyler yok. Tamamdır, kurtulduk.
James, did you find those commanders?
Found one.
Other guy got away.
Diğer nerede lan?
Don't worry. I got something that'll track him down.
Aynen. İşaretleyicimiz var baba. Buldum. Ama sanırım oraya gitmek zorundayız görev icabı. Merhaba canlarım. Bunu kullanmak zorundayız. Burada kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Görev öyle istiyor. Töre böyle emrediyor. Tamam, dalganın geldiği yeri gördük. Oo. Çok güzel bir anlatma yöntemi olmuş ama. Uzun uzun anlatmasaymış iyiymiş.
This might work better if I could see a little further.
Tamam, yukarıya gidelim. Bayağı bildiğiniz yaratıklı, vurmalı, kırmalı, öldürmeli. Burası iyi baba işte, görürüz buradan. Tam köprüde anladık onu. Saldır dalgayı. Gönderdik. Geldiği yöne dönüyoruz, tamam. Gördüğünüz gibi bu taraftan geliyor. Sağa çevir kamerayı diyor. Gördük, tamam. Yakaladım seni babalık. Vah. Uçabiliyoruz, o çok ilginç abi. Hani uçmak çok efsane olmuş. Gel böyle. Gel böyle. Nerede bu adam? Ha, Commander gel. Gel canım. Gel Commander. Oo, döve döve adam yeme keyfi. Bakalım yine ne hatırlıyoruz.
Koenig's in for a rude awakening if he thinks Colonel Rooks is just another bureaucrat.
Hell, L T, I know better than that myself. My old squad leader got drunk one night, picked a fight with the colonel. He's still in the hospital, last I heard, eating through a straw.
Maybe he was running his mouth like you are. Show some fucking respect.
Yine bir hatırlamalar.
Colonel Rooks. That's that fucker tried to have me killed back in the lab.
Colonel Rooks, evet.
Well, let's see if I can find him.
Demek beni öldürmeye çalışan oymuştu. Hadi onu da bulalım. Adam bildiğiniz bedava radar lan.
Guess not. Still got no clue how this thing works.
Bence de.
Oh, shit.
Aha. Merhaba de, takviyeler geliyor.
Locksmith, this is Catapult two four.
Yavaş lan yavaş, hayvan herifler roket atıyorlar abi. Aksiyon sahnelerinde eksikliği tabii ki de var. Oğlum öyle roket atılır mı lan? İnsan insana roket atar mı? Siz insan değil misiniz? Gerçi ben insan değilim, pardon. Siz insansınız, ben değilim. Ben canavarım.
Değiştiririz, kılık değiştiririz. Tamam oğlum işte kaçtık lan, yeter. Köprü altında nasıl görüyor beni abi? Bir kere mantığa aykırı değil mi? Aynen tamam, kurtulduk. Merhaba canlarım. Bunlar ne yapıyor burada? Selamünaleyküm. Gel buraya. Gel buraya bedava asker. Oh. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için. O, o ne? Black Box. Black Box, evet, toplamalar var. Şunu toplayalım. Nerede bu? Bu sanırım aşağıda. İn aşağı in. Yok, yukarıda. Alakası yok diyor. James Heller. Bul şunu. Belki de buralarda aynen. Black Box yukarıda, çok yukarıda anladım. Bayağı yukarıda. Bayağı. Burada. Oğlum tam olarak nerede lan? seksen üç, seksen iki, seksen bir. Bu artıyor iyice. Bu bulma olaylarında pek iyi değilim. En tepedeymiş. Mantıklı. Alalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gel baba. Buyurun. Sıradaki. Bu da tamam. Gönder. Gönder.